Hah, bir modelimiz var, evet.
Burada 3 tane levha var. Yeşille gösterilen Anadolu levhası.
Dur abi, şu üstüne gelsin de kamera tam göstersin.
Lacivertle gösterilen, tamam geldi, görüyor mu?
Heh. Evet.
Tamam. Bak.
Bu kırmızı Arap levhası.
Arap levhası. Yeşil Anadolu levhası. Lacivert Adana levhası. Şimdi Doğu Anadolu fayı dümdüz devam etse, tek bir fay olan, değil mi?
Böyle aşağı kadar gelecek.
Devam ediyor.
Kayıyor.
Malatya'da da o deprem oldu.
Hı hı.
Gördün mü ne oluyor?
Orada bir graben oluşuyor.
Evet. Doğu Anadolu fayı boyunca bir graben meydana geliyor. Var mı böyle bir graben?
Geldi mi şu an? Şu anda yok.
Yok. Demek ki bu model doğru değil. Peki şimdi eğer şu levha, bak Doğu Anadolu fayı geldi, üçlü ekleme.
Evet.
Ondan sonra böyle devam ederse, evet, böyle devam ederse bu böyle olacak.
Tehlikeli yer burası.
Bu açıklık olmayacağına göre bu buraya gelecek.
Bu sefer burada başka bir graben oluşuyor.
Gördün mü?
Ve şu. Burası da Maraş Ovası.
Ve burası Kahramanmaraş. Maraş Ovası, atımı görüyor musun?
Bu 4 metre.
Kendiliğinden ortaya çıktı.
Yani şöyle oldu. Bir daha basit görmek gerekirse.
Bir daha yapalım.
Bu Arap levhası buradan aşağı doğru kaydı.
Kaydı ve bir deprem yarattı.
Ve bir deprem yarattı. Ve o deprem burada oldu.
Evet. O deprem şurada oldu. Bunun üstünde oldu.
Şurada, bunun üstünde bir yerde oldu.
Bunun üstünde oldu. Ondan sonra ince
Bu aşağı doğru kaymaya başladı. Burası. Bu boşluğu kapatmak için bu aşağı doğru kaymaya başladı.
başladı ve yanal atım yapmak mecburiyeti.
Bu 7.6, bu 7.8.
Evet.
Ve burası şimdi burada böyle bir çöküntü alanı oluştu. Burası da Kahramanmaraş Ovası.
Evet. Ders kitaplık bir örnek bu. Bir üçlü eklem etrafında deprem nasıl incelenir? Ders kitaplık.
Herkes tek bir fay diye düşünürken aslında bu şöyle, önce bu böyle kaydı.
Geldi.
Sonra bu boşluğa bu geldi.
Sonra bu buradan bu geldi.
İlk deprem şu fayın üzerinde oldu. Bu aşağı doğru, yani şu aşağı doğru kayarken burada bir deprem meydana getirdi şurada. Sonra da bu kayarken bu da burada bir deprem meydana getirdi.
Bu da burada oldu. Bu da burada deprem meydana.
Ve burada da bu oluştu.
Nereyi yükledi? Burayı yükledi.
Yani şu anda Kuzey Anadolu, Doğu Anadolu fayının üstünde yeni bir yük var.
Doğu Anadolu. Yeni bir yük var.
Peki Adana üstünde yeni bir yük var mı?
Var. Çünkü şimdi bu güneye doğru kaydı ya, bu da bunun üzerine geldi, bindirdi. Bunun üzerindeki hareket devam ediyor. Adana bu hareket yüzünden hem sıkışıyor hem doğu batı açılıyor bu istikamette. Biraz önce gösterdiğim mekanizmayla ilgili olarak.
Gösterdi.
Dolayısıyla Adana, Akkuyu falan filan oraların hepsinde tehlike var.
Yani şu anda Akdeniz'e paralel bir tehlike var.
Bir tehlike var.
Peki bu yarın demek değil herhalde.
Hayır, hayır. Zaten depremlerin ne zaman olacağını bilemiyoruz. Enerjinin nasıl biriktiği,